Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Surhay. Bugün birlikte şey oynuyoruz. PES 2020. İlk önce şuradan bir gol balımız gelmiş. Hemen onu alalım. Şuradan hemen temsilciye gireceğim. Hemen arkadaşlar ben Vida istiyorum. Hadi Vida Vida. Wilson. Of, kötü adam çıktı. Çok güzel oyuncular çıkmıyor aslında. Ama bana bir kere Emre Belözoğlu çıktı. Şöyle kadromu göstereceğim derken bunda GP yoktu değil mi? Ah be, bir tane varmış. Umarım bir tane daha artık şey vardır. Yani bir tane daha fazla ödül vardır. Bir tane daha fazla ödül varsa zaten artık şey alıyoruz. Artık bir tane top açabiliriz. Şunu da açalım. Arkadaşlar artık videolarım 10 dakikanın üstünde olacak. Hadi. Allahu Ekber. Ah be. Of ya of. Olsun, bir tane maç oynayalım. Ben klasman oynamıyorum. Tottenham. Abi yürek yemeyeceğim. Dalmayacağım Tottenham'a. Aksiyon maçı. Bir şununla oynayalım arkadaşlar. Profesyonel. 2798 neden arkadaşlar? Aslında 3100 benim Neymar'ım var arkadaşlar. Şu anda yedeklerde de yok. Onun yerinde Talisca'yı oynatıyorum. Kadrom gerçekten çok iyi arkadaşlar. Santrafor'da Griezmann vardı. Ben arkadaşlar böyle silgi atıyordum. Düz durursa yani yan durursa böyle siliyordum önce. Dedim ki böyle rastgele bu düz durursa Griezmann'ı sileceğim dedim. Attım arkadaşlar, düz durdu. Onlar da bana sildirdi. Ama sonra Harry Kane çıktı. O zamana kadar Santrafor'da Talisca oynattım. Talisca benim as yedeğim. Yani Talisca'ya eksik yere koyuyorum. Stopere bile koyuyorum bazen. Stoper oynatmışımdır ya. Oynatmışımdır. Koke. Orada Berghuis kaptı topu. Berghuis verdi pası Cuadrado. Cuadrado'nun pas. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane'den pas. Tripper. Orada Talisca'ya geçmedi. Felipe. Llorente. Hermoso. Koke.
Berghuis. Kap topu Berghuis. Llorente. Felipe Hermoso. Hermoso Koke. Koke'den pas. Rolli. Rolli arkadaşlar çok iyi kaleci. 91'lik. Pas. Ya. Joao Felix. Joao Felix. Genç Ronaldo, Joao Felix pas. Berghuis. Uzun zamandır video atmıyorum arkadaşlar. Llorente. Emre Belözoğlu. Hermoso. Koke. Koke çekti. Koke. Koke'den orta. Offside. Korkuyorum arkadaşlar. Bağırıyorum. Rulli. Böyle yerlerde ileri vuramıyorum ya. Morata. Arkadaşlar benim ezan okunuyor. Morata ile bir komik bir anım var arkadaşlar. Arkadaşım böyle kart açıyormuş. Bana anlattı. Kart açıyormuş, böyle Maradona istiyormuş. Bir bakmış arkadaşlar Morata çıkmış. Morata'yı Maradona diye okumuş. Sonra uçmuş böyle kartları fırlatmış havaya. Sonra bir okumuş Morata. Ses efekti koyamıyorum. Çok üzücü bir şey. Olmaz. Llorente, Saul, Maradona, Morata. Morata beni geçemezsin. Orta. Dumfries, Allah Allah. Ne? Oy. Ne oldu abi? Abi demin ne oldu? Bir şey diyeceğim. Demin çok saçma bir şey oldu. Çok büyük bir hata yaptım zaten. Davis bak yapma. Adamlarım düzgün düzgün oynamıyor. İyi adamlar ama düzgün oynamıyor. Hayır. Talisca. Ver pasını Harry Kane, Harry Kane. Harry Kane yürü, yürü, yürü atarsın onu. Harry Kane'den plase direkten. Hocam penaltı var ya. İtiyorlar. İtiyorlar sonra da vermiyorsun penaltıyı. Morata, Denayer. Denayer de arkadaşlar keşfettiğimde çok mutlu oldum çünkü stoperim yoktu. Denayer çıktı geldi. Kurtardı bizi. Kane, Berghuis, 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 Berghuis. Orta içeriye arka direkt Davis vurdu kafayı, Talisca. Talisca. Gol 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 gol. Talisca attı golü Talisca. Burada Davis. Davis arkadaşlar harika bir oyuncu.
Davies'i yani zor bulursunuz. Artık bulamazsınız daha doğrusu. Geçti gitti. Bayern Münih teklifinde vardı. Açtım ona Davies çıktı. Keşke Neuer çıksaydı. Keşke Lewandowski çıksaydı. Keşke bir çıksaydı. Keşke. Dın dı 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 dın dı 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 dı. Evet, devam ediyoruz. Harry Kane. Maradona. Maradona'nın pası Cuadrado. Cuadrado. Evet, burada gol olabilir. Heyecanlanmaya başladım. Davies. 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 Kral. Kral. Ortası. Davies. Kral. Ne yapıyorsun kral? Bu arada arkadaşlar kazanamazsam şeyi siliyorum arkadaşlar. Şey adı neydi ya? Ha, Berghuis'i. Sağ açım Berghuis'i siliyorum. Gönderdi ileriye. Dumfries'tan uzaklara doğru pas. Berghuis. Hermoso, Oblak. Oblak ilk açtığım hesapta bana Oblak'la şey çıktı. Çok şaşırmıştım. Ne çıktı biliyor musunuz arkadaşlar? Oliver Kahn çıktı. Oliver Kahn'ı böyle içine bastım. Güçlendirdim yani. Sonra hiç güçlendirmedi. Bir seviye bile atlatmadı arkadaşlar. Ben de o zamandan beri Oliver Kahn'ı hiç sevmiyorum. Hiç. Ama çıksa güzel. Çıksa çok güzel oynuyor. Oliver Kahn'a küstüm ben. Berghuis gir araya. Gir be araya. Oblak. Van Dijk. Ne yapıyorsun Van Dijk? Arkadaşlar ben bunu şeye basacağım. Ulan yeme be gol. Uy Morata. Rulli'den şaşırtma Morata'ya. Davies kral gönder topu ileriye. Felipe kaptırırsın be topu. Kaptırırsın be. Denayer. Cuadrado. Pas. Bacak arasından geçti Berghuis. Berghuis'in pası. Harry Kane. Harry Kane. At bunu. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane attı. Çok iyi bir gol arkadaşlar. Şutu aşağı doğru sürükleyip vurursanız atıyor. Yani plase atıyor. Benden de size gereksiz bir bilgi olsun. Harry Kane işte burada harika vurdu plaseyi. Zaten gol olmasa da ben hakem olsam penaltı verirdim çünkü itmiş. Felipe Savic Llorente Cuadrado Morata oradan Morata dışarı vurdu. 3 gol atmak istiyorum arkadaşlar bu maç. Bu maç 3 gol atmak istiyorum.
Şöyle bir vurayım. Rulli. Fires. Emre Belözoğlu. Cuadrado. Emre Belözoğlu niye kaptan Allah aşkına? En yaşlı olan mı kaptan oluyor? Emre bas git takım. Emre Belözoğlu'nu sevmiyorum zaten. Yedik yedik. Ulan. 82. dakikada gol yemek benim galiba şey mi oldu ya? Hep gol yiyorum 82. dakikada. Her maç. PlayStation'da da telefonda da. İlkine pas Maradona. Maradona oradan koyarsın plasi diyecektim. İlerleyemedim. Tripper, Saul, Carrasco, Carrasco, perdele, perdele bedeni ayar. Perdele oyuncuyu. Benim taktiğim var arkadaşlar. Oyuncuyu perdeleyeceksiniz. Hep önünde duracaksınız. Pas atamıyor. Tabii öbür arkadaşınız adamı tutmuyorsa. Tutuyorsa. Pas atamıyor. Talisca hocam ondan çıktı ya. Böyle bir şey olur mu ya? <laughs> 96-2 Carrasco. Gol yerseniz döverim sizi. Rulli. Maç bitti. Bir maç daha yapmam ya, yapmam. Bir maç bir video için yeterli. Saat daha 8 ya. Oha. Ne kadar ödül verdi. Bir maçta 3 ödül. Silver Ball falan filan falan filan. Silver Ball'u maçın sonunda açacağız arkadaşlar. Şimdi kulüp evi, takım yönetimi ve Neymar, Neymar. Cezası geçmiş be. Yes. Neymar'ımız geri döndü. Şimdi acaba kimi basacağız? Oyuncular. Berghuis olabilir. Rulli'ye basmam abi. Rulli'ye. Maradona olabilir ya. Aslında evet. Maradona'yı maxlayacağım şimdi. Lütfen maxlan Maradona. Bak ben seni çok seviyorum. Çok güzel oyuncusun Maradona. Lütfen kardeşim. Lütfen 94. Sen zaten 94 yazıyor. Ama gizli forvet yok işte. Ofansif orta saha var. Bu gizli forvet oynayan bir Maradona.
Bende de gizli forvet var. Hayırsız hakem. Oşun olduk %120. Öküz. Evet arkadaşlar, Davis'i silmiyorum. Daha doğrusu Davis'le çok iyi anlaşıyoruz. Oşun olduk %100. Sözleşmesi 1 olan var mı? 3. Türkiye be. Sözleşmesi 8. Arkadaşlar Neymar'ın sözleşmesini görünce delireceksiniz. Böyle bir şey olur mu abi? Böyle bir şey olur mu? Yine, bak sözleşme yenilemesine tıklıyorum. Oyuncu sözleşme sınırına ulaştığı için yinelenemiyor. Çok mutluyum ya. Neymar'da 90 maç var. 90 maç 900 dakika demek. Ben de 10 dakika olduğu için. Arkadaşlar Zirve Sadık'ı çıkarmak istiyorum Türk. Türk Sadık çıkarsa çok mutlu olurum. Hadi benim için Türk Sadık ver. Benim için Sadık ver be bora. Konami. Benim için be Sadık ver be kanka. Türkiye! Hadi. Ulan! Hayırsız Luyindama'yı verirsen silerim onu. Allah senin. Luyindama. Oğlum. Bana her şeyi de ama sana Luyindama çıktı deme be. Yazık. Öküz ya. Bas git, bir daha da gelme. Cilde oynatırım öncesi. Ya da arkadaşlar ben şeyi yükselteceğim. Stoperlerin hepsinden çıkaracağım. İlk 11'dekiler dışından. Bir Denayer'ı da çıkaracağım. Wilson seni sileceğim bir. Harit seni sileceğim. Sonra seni sileceğim. Seni sileceğim. Ya şimdi Galatasaraylı arkadaşlarımıza şey olmasın diye siliyorum arkadaşlar bunu. Arkadaşlarımız haksızlık olmasın diye siliyorum. Çıkıp bunları Luyindama'ya basacağım. Aslında Luyindama'yı da az da olsa seviyorum ha. Türkiye'ye gittim bir de Luyindama verdin ya. Abi hadi. Luyindama'yı 80 geçerirsin abi. Hadi başarabiliriz.
84 stoper Luyindama. Hemen Luyindama oynatacağım. Bir boşluk göreceksiniz, evet. Yedeklerde de boşluk göreceksiniz. Abi şu Talisca'yı şuraya koyacağım. Sonra buradan. Lan bu ne arıyor lan burada? Kaleci Schmeichel. Abi bunlar kim lan? Basket yerine. Abi bir şey diyeceğim. Bizde çok büyük bir eksiklik olacak. Ama yapmamız gerekiyor. Şimdi sen şuraya geç. Tamam. Çok büyük bir eksiklik olacak gerçekten. Takımın. Bütün stoperleri Luyindama'ya basıyorum. Bütün hepsini. Hepsini. Yarmolenko, Marmolenko'yu falan basmayacağım. Felipe'yi basacağım. Koç'u basacağım. Buna Rojo'yu basacağım. Zaten bitti abi, bitti. Nasıl yok ya? Böyle bir şey olmaz abi. Çok saçma bir şey yapıyorsunuz. O zaman bari Schmeichel'ı bir yapalım. Kaleci Schmeichel. K nokta Schmeichel. Kaleci Schmeichel. Onu Rulli'ye mi bassak, Rulli'yi mi ona bassak? Onu Rulli. Rulli kardeşim. Kaleci Schmeichel'ı sana basıyorum. 92 alırsın be pampa. Yazıklar olsun, bir seviye atlamadım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda burada sonuna gelmesin abi. Aa, olamaz. Bana her şeyde ama sana GP vereyim deme. Evet arkadaşlar, videomdan da burada sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Kanalıma abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.